Değerli arkadaşlar, bir üzüntümü paylaşmak istiyorum öncelikle. Kobani davasında yağdırılan cezalar, bu cezaya muhatap olan arkadaşlarımın hiçbiri tarafından hak edilmiş bir şey değil. Ee, olan memleketin barış umuduna ve birlikte yaşam umuduna yöneliktir. Birincisi bu. İkincisi, maalesef bütün uyarılarımıza rağmen e, AK Parti cenahı bunun farkına varmadı ama gün be gün ortaya çıkan şeylerle görüyoruz. Bu da AK Parti'nin ilerideki yargılanmasının ön iddianamesidir. Çünkü çözüm sürecine ait tüm şeyler kriminalize edilmiştir, cezanın konusu yapılmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin seksen üçüncü birleşiminin üçüncü oturumunu açıyorum. Başkanlık Divanı teşekkül etmediğinden çalışmalara devam etmiyorum. Alınan karar gereğince kanun teklifleriyle komisyonlardan gelen diğer işleri sırasıyla görüşmek için yirmi bir Mayıs iki bin yirmi dört Salı günü on beşte toplanmak üzere birleşimi kapatmadan zindandaki bütün arkadaşlarımı selamlıyorum.